Büyük projeler var Osmangazi Belediye'mizde. Mahalledeki vatandaş evinin önündeki çöpe bakar. Ufak işler diye küçümsemek söz konusu olmaz. Ufak işler de bizim önemli işimizdir, büyük işler de bizim önemli işimizdir. Bizlerle olan temasınız, bizlere dertleri iletmeniz bizim için önemli. Burası bir sosyal yaşam merkezi, buluşma noktası haline gelecek. Aynı zamanda şehir merkezine gelecek olan kişilerin araçlarını bırakarak şehrin yayalaşmasına katkı sağlayacak olan önemli bir proje. Metro burada. İsterse metroya biner, şehre üstüne çıkar veya yürüyerek gider. Aynı şekilde Millet Bahçesi'nde yapılan otopark da aynı vazifeyi görecektir.
Son dönemde baktığımız zaman Türkiye'nin her yerinde büyük şehirlerde e, yatırım anlamında sıkıntılar, ekonomik anlamda sıkıntılar varken bir ilçe belediyesinin büyük şehir kadar büyük bir yatırımı buraya yapması çok önemli ve çok değerli bizim için. Demek ki Osmangazi parayı harcama konusunda çok dikkatli. Ben başta belediye başkanımıza ve emeği geçen bütün ekip arkadaşlarına bu anlamda teşekkür ediyorum.